iki bin yirmi altı benim yılım olacak derken burada öznem iki bin yirmi altı, çünkü olacak olan o, eylemi yapan o. Bu yüzden bunu yazıyorum ama bunun okunuşunu iki şekilde yapabiliriz. Dümdüz okuyabiliriz, ikiye bölebiliriz. E, ikiye böldüğümde yirmi, yirmi altı çıkıyor. Düz okuduğumuzda iki bin, iki bin, yirmi, yirmi altı çıkıyor basit bir şekilde. Olacak. Bakın, öznelerle cümle başlar. Ondan sonra fiillerle, yani verblerle devam eder. Yıllardır öğrendiğimiz o kural. Verb'ün burada olmak görüyorsunuz. Yani ne? Be. Şimdi normalde be am is are olarak çekimleniyor ama hemen öznenin yanına gelirse burada öyle olmayacak. Çünkü burada ecek, acak eki var. Yani zamansal bir ek görüyoruz. Future tense. Bu yüzden de hepinizin bildiği üzere will kullanıyoruz. Çekimliyoruz zamanı. Sonra be'yi getiriyoruz. Will be. Buraya kadar şu oldu. iki bin yirmi altı olacak. Zaten ekler, İngilizce'de ekler ana kelimenin önüne ekleniyor. Bunu biliyoruz. Peki ne olacak iki bin yirmi altı? Benim yılım olacak. Benim demeyi herkes biliyor. My. Bu my, I, me bunlar nedense çok karışıyor İngilizce'de. Aslında my possessive, yani sahiplik, adjective sıfatıdır. Yani sahiplik sıfatı ne demek? Ee, bir kelimenin önüne gelerek onu nitelendiren kelime sıfattır. Possessive olması da sahiplik, kime ait olduğunu gösteriyor. Yani kime ait olduğunu göstererek de sıfatlayabiliyor. Yıl da zaten year. Bu yüzden de two thousand twenty-six will be my year diyoruz. Bakın, bizde ekstra ım eki var benim olduğunu belli etmek için. Onlar da böyle sondan eklemeli bir dil değil İngilizce. Yani böyle kimin olduğunu belirtmek için böyle sondan eklemeler yapılmaz. Onlar sadece benimi önüne koyuyor. Biz de önüne eklemişiz ama ekle de yine belli etmişiz. Cümlenin son hali. Lütfen arkadaşlar, siz okuyun.